Sihizm, 15. yüzyılın sonlarında, Hindistan Yarımadası'nın kuzeybatısında yer alan Punjab bölgesinde ortaya çıkmış tek tanrılı bir dindir. Bu dinin kurucusu ve 10 gurusundan ilki olan Guru Nanak Dev, miladi 1469 ila 1539, dönemin karmaşık tarihsel ve toplumsal koşullarının bir ürünü olarak ortaya koyduğu öğretileriyle, bölgenin dini ve kültürel yapısında derin izler bırakmıştır. Sihizmin doğuşunu anlamak için, 15. yüzyıl Hindistan'ının hem siyasi hem de dini atmosferini detaylı bir şekilde incelemek gerekmektedir. 15. yüzyıl Hindistan'ında siyasi ve sosyal durum. 15. yüzyıl Hindistan'ı, siyasi açıdan parçalı bir yapıya sahipti. Büyük ölçüde Delhi Sultanlığı'nın yıkılma sürecinde olduğu bu dönemde, farklı bölgesel krallıklar ve beylikler arasında sürekli çatışmalar yaşanmaktaydı. Kuzey Hindistan, özellikle Türk-Afgan kökenli Müslüman hanedanlıkların etkisi altındaydı. Bu hanedanlıklar, zaman zaman Hindu nüfus üzerinde baskı kurabiliyor, dini ayrımcılık politikaları uygulayabiliyorlardı. Bu durum, Hindu toplulukları arasında huzursuzluğa ve çeşitli direniş hareketlerinin ortaya çıkmasına neden oluyordu. Punjab bölgesi, stratejik konumu itibarıyla hem ticaret yollarının üzerinde bulunuyor hem de Orta Asya'dan gelen istilaların ilk duraklarından biri oluyordu. Bu durum, bölgenin sürekli bir siyasi istikrarsızlık içinde olmasına yol açıyordu. Yeni kurulan Babür İmparatorluğu'nun temellerinin atıldığı bu yüzyılın sonları, bölgedeki siyasi dengeleri tamamen değiştirecek, ilerleyen dönemlerde Sih toplumu ile Babür yönetimi arasında ciddi gerilimlere sebep olacaktı. Ancak Guru Nanak'ın yaşadığı dönemde Babür İmparatorluğu henüz tam olarak yerleşmemişti ve bölgede daha çok yerel Müslüman ve Hindu yöneticilerin etkisi hissediliyordu. Sosyal açıdan ise Hindistan, kast sistemiyle derinlemesine bölünmüş bir toplumdu. Hinduizmin ayrılmaz bir parçası olan kast sistemi, insanları doğumlarına göre belirli toplumsal sınıflara ayırıyor ve bu sınıflar arasında katı geçiş engelleri oluşturuyordu. Bu sistem, en üstte ruhban sınıfı olan Brahmanları, ortada savaşçıları ve yöneticileri, Kşatriyalar, tüccarları ve çiftçileri, Vaishyalar ve en altta hizmetlileri, Sudralar, barındırıyordu. Bunun da altında, dokunulmazlar olarak bilinen ve toplumun dışına itilen büyük bir kesim bulunmaktaydı. Kast sistemi, ekonomik fırsatları, sosyal hareketliliği ve hatta dini ibadetleri bile kısıtlıyor, toplumsal adaletsizliği körüklüyordu. Bu durum, özellikle alt kastlardan gelen insanlar arasında büyük bir memnuniyetsizliğe yol açmış, yeni arayışları beraberinde getirmişti.
Dini çeşitlilik ve etkileşimler. 15. yüzyıl Hindistan'ı, inanılmaz bir dini çeşitliliğe sahipti. Hinduizmin çeşitli mezhepleri ve inanç sistemleri, Budizm, Jainizm gibi yerel dinlerin yanı sıra, İslam'ın da güçlü bir varlığı hissediliyordu. Bu dönemde özellikle Bhakti hareketi ve Sufizm gibi mistik akımlar, dini peyzajda önemli bir rol oynuyordu. Hinduizm, o dönemde sayısız tanrıya tapınmayı, karma inancını, reenkarnasyonu ve kast sistemini temel alan geniş ve heterojen bir yapıya sahipti. Brahmanların dini ritüellerdeki merkezi rolü ve Sanskritçe kutsal metinlerin halk tarafından anlaşılamaması, bazı kesimlerde dini uygulamalara karşı bir soğukluğa yol açıyordu. Ayrıca, puta tapınma ve karmaşık ritüeller, özellikle daha sade ve doğrudan bir ibadet arayışında olanlar için tatmin edici olmaktan uzaktı. İslam, Hindistan'a milattan sonra 8. yüzyıldan itibaren Arap akınlarıyla girmeye başlamış, özellikle milattan sonra 11. yüzyıldan sonra Türk İslam fetihleriyle Kuzey Hindistan'da yaygınlaşmıştı. İslam'ın temelinde yer alan tek tanrı inancı, tevhid, tüm insanların Allah katında eşit olduğu düşüncesi ve puta tapınmayı reddetmesi, Hinduizmin kast sistemi ve çok tanrıcılığına bir alternatif sunuyordu. Ancak Müslüman yöneticilerin zaman zaman uyguladığı dini hoşgörüsüzlük politikaları ve zorla din değiştirme girişimleri, iki toplum arasında gerginliklere neden olabiliyordu. Bu iki büyük dinin, yani Hinduizm ve İslam'ın bir arada yaşaması, kaçınılmaz olarak etkileşimlere yol açmıştı. 15. yüzyılda Hindistan'da, özellikle Bhakti Hareketi adı verilen popüler bir dini akım yükselişe geçmişti. Bhakti, Tanrı'ya duyulan koşulsuz sevgi ve bağlılık yoluyla kurtuluşa ermeyi savunan, ritüellerden ve kast sisteminden bağımsız bir manevi yol sunuyordu. Bhakti azizleri, genellikle yerel dillerde ilahiler söylüyor, Tanrı'nın her yerde olduğunu ve sevgi yoluyla ona ulaşılabileceğini vaaz ediyorlardı. Bu hareket, Hinduizm içindeki katı yapıları eleştirmesi ve herkesi kucaklayıcı bir yaklaşım benimsemesi nedeniyle geniş halk kitleleri arasında yankı bulmuştu. Kabir, miladi 1398 ila 1448 gibi Bhakti şairleri, hem Hindu hem de İslami unsurları harmanlayarak, tek tanrıya inanmayı, putperestliği reddetmeyi ve tüm insanların eşitliğini savunmuşlardı. Kabir'in öğretileri, daha sonra Guru Nanak'ın düşünceleri üzerinde önemli bir etki bırakmıştır. Benzer şekilde, Sufizm, yani İslam mistisizmi de Hindistan'da oldukça yaygındı. Sufi azizleri, pirler, sade yaşam tarzları, hoşgörülü yaklaşımları ve Tanrı'ya olan derin sevgileriyle hem Müslümanlar hem de Hindular arasında saygı görüyorlardı. Sufi dergahları, farklı inançlardan insanları bir araya getiren merkezler haline gelmişti. Sufizmin ritüellerden ziyade kalbin temizliğine ve Tanrı ile kişisel bir bağ kurmaya odaklanması, Hinduizmin karmaşık ritüellerinden bunalan bazı insanlara çekici geliyordu. Özellikle Punjab bölgesinde etkili olan Çişti tarikatı gibi Sufi akımları, bölgenin dini atmosferini derinden etkilemişti.
Guru Nanak'ın ortaya çıkışı ve Sihizm'in doğuşu. İşte bu türbülanslı ve çok katmanlı ortamda, Guru Nanak Dev dünyaya geldi. Nanak, Hindu Khatri kastına mensup bir ailede doğmuş olmasına rağmen, genç yaşlarından itibaren hem Hinduizmin hem de İslam'ın mevcut uygulamalarını sorgulamaya başladı. Geleneksel ritüellerin ve kast ayrımcılığının anlamsızlığını görerek, daha derin ve evrensel bir hakikat arayışına girdi. Onun arayışı, onu hem Hindu ermişleriyle hem de Sufi dervişleriyle bir araya getirdi. Bu etkileşimler, Nanak'ın kendi felsefesini oluşturmasında kilit rol oynadı. Nanak'ın temel öğretileri, o dönemde var olan dini ayrımcılıkları ve sosyal adaletsizlikleri hedef alıyordu. Onun vaazları, şu ana fikirler etrafında şekilleniyordu. Tek Tanrı inancı, Ek Onkar, Nanak, Tanrı'nın bir ve tek olduğuna, isimsiz ve biçimsiz olduğuna, tüm yaratılışın özünde var olduğuna inanıyordu. Ona göre, farklı dinler Tanrı'yı farklı isimlerle çağırsa da, tüm ibadetler aynı yüce varlığa yöneliktir. Bu inanç, hem Hinduizmin çok tanrıcılığına hem de İslam'ın belirli isimlerle sınırlı tanrı tasavvuruna karşı evrensel bir anlayış sunuyordu. Tüm insanların eşitliği, Nanak, kast sistemini ve her türlü toplumsal ayrımcılığı şiddetle reddetti. Onun öğretilerinde, cinsiyet, ırk, din veya sosyal statüden bağımsız olarak tüm insanlar Tanrı'nın çocukları olarak eşit kabul ediliyordu. Sih toplulukları, ortak mutfaklar, lengar aracılığıyla tüm kastlardan insanların bir araya gelip yemek yediği yerler olarak işlev görüyordu, bu da kast sisteminin pratik olarak kırılmasını sağlıyordu. Hizmet ve dürüst çalışma, Nanak, dünyadan el etek çekerek çileciliği reddediyordu. Ona göre, Tanrı'ya ulaşmanın yolu, dürüst bir şekilde çalışmak, aileye ve topluma karşı görevleri yerine getirmek ve ihtiyaç sahiplerine yardım etmekten geçiyordu. Bu, Sihizmin, Naam Japna, Tanrı'nın adını anma, Kirat Karni, dürüst çalışma ve Vand Çekna, paylaşma olmak üzere üç temel direğini oluşturur. Guru'nun rehberliği, Sihizm'de Guru'nun aydınlanmış öğretmen rolü merkezi bir öneme sahiptir. Guru Nanak, kendisinden sonra gelecek olan guruların rehberliğinin Tanrı'ya ulaşmada gerekli olduğuna inanıyordu. Bu gurular silsilesi, 10. Guru Guru Gobind Singh'e kadar devam etti ve son guru olarak kutsal kitap Guru Granth Sahib ilan edildi. Batıl inançlardan arınma, Nanak, dini dogmalardan, körü körüne ritüellere bağlılıktan ve batıl inançlardan uzak durulması gerektiğini vurguluyordu. Ona göre gerçek din, kalpteki saflıkta ve erdemli bir yaşam sürmekteydi. Guru Nanak'ın öğretileri, 15. yüzyıl Hindistan'ının karmaşık dini ve sosyal yapısına yeni bir soluk getiriyordu. Hinduizmin katı kast yapısından ve çok tanrıcılığından bunalanlar ile İslam'ın eşitlikçi ancak bazen baskıcı olabilen yönetiminden rahatsız olanlar için ortak bir zemin sunuyordu. Nanak, hem Hindu geleneğindeki Bhakti hareketinin mistik ve sevgi dolu yönlerini hem de İslam'ın tevhid ve kardeşlik prensiplerini kendi özgün yorumuyla birleştirmişti.
Onun felsefesi, yeni bir din olarak ortaya çıkmasa da, zamanla müstakil bir inanç sistemi olan Sihizm'e evrildi. Sihizm'in gelişimi ve Babür dönemi. Guru Nanak'ın ölümünden sonra, 10 guru aracılığıyla Sihizm gelişmeye ve yayılmaya devam etti. İlk gurular, genellikle barışçıl bir şekilde öğretilerini yaydılar, topluluklarını güçlendirdiler ve inançlarının temellerini attılar. Ancak Babür İmparatorluğu'nun Hindistan'daki gücünü pekiştirmesiyle birlikte, Sihler ile merkezi otorite arasında gerilimler yaşanmaya başladı. Özellikle bazı Babür imparatorlarının, örneğin Evrengzib, dini hoşgörüsüzlük politikaları, Sih gurularına ve Sih topluluğuna yönelik zulümlere yol açtı. Örneğin, 5. Guru Arjan Dev, miladi 1606 yılında İmparator Cihangir'in emriyle idam edildi. Bu olay, Sihler arasında büyük bir şok etkisi yarattı ve barışçıl bir dini hareketin zamanla militarist bir yapıya bürünmesine neden oldu. 9. Guru Tek Bahadur da miladi 1675 yılında İmparator Evrengzib tarafından Delhi'de idam edildi. Bu tür zulümler, Sihlerin kendilerini ve inançlarını savunma ihtiyacını doğurdu. 10. ve son insan guru olan Guru Gobind Singh, miladi 1666 ila 1708, Sihleri bir aziz asker topluluğu olan Khalsa'yı kurarak militarize etti. Khalsa üyeleri, inançlarını ve topluluklarını korumak için gerekli olduğu takdirde savaşmaya hazır hale geldiler. Bu dönemde Sihler, dini kimliklerini belirten, Beş K olarak bilinen sembolleri, keş kesilmemiş saç, kanga tarak, kara çelik bilezik, kirpan kılıç, kaçera özel iç çamaşırı, benimseyerek kendilerini Babür İmparatorluğu'nun baskılarına karşı daha dirençli hale getirdiler. Sonuç olarak, Sihizm'in 15. yüzyıl Hindistan'ında ortaya çıkması, o dönemin karmaşık siyasi istikrarsızlığı, katı kast sistemi, Hinduizm ve İslam arasındaki etkileşimler ve bu iki büyük dinin mevcut uygulamalarına karşı duyulan bir tatminsizliğin bir sonucuydu. Guru Nanak'ın evrenselci, eşitlikçi ve sadeleştirilmiş tanrı anlayışı, döneminin sosyal ve dini boşluğunu doldurarak yeni bir inanç sisteminin doğuşuna zemin hazırladı. Babür İmparatorluğu'nun ilerleyen dönemlerdeki baskıları ise Sihizm'in sadece bir inanç sistemi olmaktan çıkıp, aynı zamanda dirençli ve örgütlü bir topluluk haline gelmesinde belirleyici bir rol oynadı.